Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evvela hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hep beraber inşallah bu sohbetten istifade etmeyi Rabbim nasip eylesin. Amin. Bugün inşallah çokça okuduğumuz, çokça dinlediğimiz, belki hepimizin neredeyse manasını da lafızları gibi ezberlediğimiz Asr suresini inşallah artık biz de kendi bakış açımızla ifade izah etmeye, tefsir etmeye çalışacağız. Ee, şeyine geçmeden, tefsirini açıklamasına geçmeden önce zaten Asr suresi ile ilgili ilk akla gelen İmam Şafii'nin sözüdür. İmam Şafii rahmetullahi aleyh bizim mezhep imamımız, Allah ondan razı olsun. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'den sadece bu sure nazil olsaydı yine de yeterli olurdu. Hakikaten de yani hem amel hem akide hem hakkı sabrı tavsiye babından iyiliği emir, kötülükten sakındırma gibi hayatın her alanına yayılmış olan bütün meseleleri içinde barındıran kapsamlı bir suredir. Dolayısıyla bu anlamda bu sureyi iyi bilmek, iyi öğrenmek icap ediyor. Çünkü ashab-ı kiram da radıyallahu anhum bir araya geldiklerinde, ayrıldıklarında rivayetlere göre bu sureyi okuyup bir, yani bir araya gelince bu sureyi okurlarmış. Ayrıldıkları zaman da yine bu sureyi okurlarmış. Birbirlerine bu surenin içindeki hakikatleri hatırlatırlarmış. O yüzden bu sure hakikaten kısa olmasına rağmen hani belki üzerinde biz gerçi bir yarım saati geçmeyeceğiz ama üzerinde belki saatlerce, günlerce konuşulabilecek e, önemli meseleleri barındırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten vel asr diye başlıyor. Arapça bilenlerimiz biliyor. Buradaki vav yemin vav'dır. Allah Azze ve Celle burada yeminle başlıyor. Zaten Allah'ın bir şey yemin etmesi hem o şeyin önemini ortaya koyuyor. Bunun yanında o şeyden sonra zikredilen şeylerin de ayrıca önemini ortaya koyuyor. Çünkü Allah Azze ve Celle haşa boş yere bir şeye and içmez, yemin içmez. Dolayısıyla Allah'ın kasemi önemlidir. Bu anlamda yeminle başlanan sözler, ayetler yeminle başlanan e, cümleler bizim için çok önemlidir. Önemli olması gerekiyor. Dikkat kesilmemiz gerekiyor. Şimdi asır kelimesiyle ilgili çok şey söylenmiş ama hepsinin ortak noktası zaman dilimidir. Kimileri işte bildiğimiz asır, yani bir, bir asır, bir yüzyıl demek istiyor diyor Allah Azze ve Celle bazı müfessirler. Bazıları gece gündüz diyor, bazıları işte yıllar diyor, bazıları farklı, artık hepsi zamanla ilgili. Sonuçta baktığımızda Zamanla ilgili mefhumda ittifak ediyorlar. Bir asır da olsa zaman dilimidir. Gece gündüz de olsa zaman dilimidir. İkindi sonrası ya da ikindinin kendisi de olsa yine bir zaman dilimidir. Allah Azze ve Celle burada zamanın kıymetine, zamanın önemine e, dikkat çekiyor. Zaten ondan sonra zikredeceği şeylerin hepsi de zaman dilimi içerisinde, bize biçilen ömür içerisinde e, olan, meydana gelen, başımıza gelen ya da önem vermemiz gereken meselelerdir. Dolayısıyla bu bize verilen ömür, bize verilen bu artık yüz senedir, seksen senedir, kırk elli sene, kaç senelik bir ömür, bir zaman dilimi biçilmiş Allah Azze ve Celle tarafından. Bu surede zikredilen meseleleri bu ömür içerisinde idrak edip onları hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Geçirmediğimiz zaman ikinci ayetteki ziyan ehlinden olma ihtimalimiz yüzde yüz oluyor maalesef. O yüzden her halükarda zaman mefhumu bizim için önemlidir. Zaten bir Müslüman için hem Peygamberimizin hayatına baktığımızda, hem ayet-i kerimelere baktığımızda, hem selefimize baktığımızda en çok önem verilen şey zaman mefhumudur. Zaman mefhumunu yitirdiğimizden beridir ki bir türlü iki yakamız bir araya gelmiyor. Çünkü zamanımızı çok boşa harcıyoruz. Gereksiz şeylere harcıyoruz. Gerekli şeylere zaman kalmıyor. Yani bir kitap okumaya biz on dakika kitap okuyorum ama hocam zaman bulamıyorum. Ama iki saat dizi izleyebiliyoruz. Bir buçuk saat, iki saat bir futbol maçına böyle bön bön bakabiliyoruz. Bir sinema filmini beş saat izleyebiliyoruz yani. Bir kafede, bir kahvede arkadaşlarımızla saatlerce o duman altında saatlerce boş boş konuşabiliyoruz. Ona zaman bulabiliyoruz ama Allah'ın kelamını okumaya gelince, on yirmi dakikalık bir kitap okumaya gelince dünya ahiretimizi kurtaracak anlamında ona ise maalesef zaman bulamıyoruz ki zaten bugün İslam düşmanları, hakikaten düşmanlarımız bizim zaman mefhumunu kaybetmemiz için, bizi bu anlamda meşgul etmemiz için her türlü hileyi, desiseyi, her türlü operasyonu yapıyorlar. Biz de bundan gafil olduğumuz an tak tuzaklarına düşüyoruz. Dolayısıyla biz de zaman mefhumunu yitiriyoruz. Bir saniye vermememiz gereken şeylere saatlerimizi veriyoruz. Ömrümüzü vermemiz gereken şeylere ise on dakikayı bulamıyoruz. Niye? Çünkü boş şeylerle zamanımızı doldurduğumuzda dolu şeylere zamanımız kalmıyor. O yüzden zaman mefhumu önemli bir mefhumdur ki Allah Azze ve Celle burada hangi manayı verirsek verelim sonuçta zaman manasına, vakit manasına çıkıyor. Allah Azze ve Celle burada bizim dikkatimizi zamana çekiyor ki ondan sonraki meseleler de zaten zamanla ilgilidir. İnsanın ömrüyle ilgilidir. İnnel insane lefî husr.
Yani muhakkak, yine Arapça bilenler bilir, burada tekit var. Allah Azze ve Celle birkaç yönden bu kelimeyi tekit etmiş, bu cümleyi. Hem yeminle başlamış, hem isim cümlesi kullanmış, hem inneyi getirmiş. Yani tekit içinde tekit var burada. Yani kesin kes, muhakkak. Bütün insanlar hüsrandadır, ziyandadır, zarardadır, kaybetmiştir. Tabi bunun istisnası var. İstisnası sonraki de üçüncü ayettir. İlla diye başlıyor. Yani ancak ellezine amenu. Bu ziyandan, bu zarardan, bu hüsrandan, bu kaybedişten kim kurtuluyor? Evvela iman edenler. İman her şeyin temelidir. Akide her şeyin temelidir. Akide olmadığı zaman dünyanın en iyisi de olsak, Allah'ın istediği bir akideye sahip değilsek, dünyanın en iyi, en mükemmel insanı da olsak, ne kadar hayır hasanat da işlesek, ne kadar salih amellerimiz de olsa Allah katında boştur. Çünkü inanmadığımız, e, ecir beklemediğimiz, kabul etmediğimiz, e, yani birinden, bir varlıktan biz bu yaptığımız iyiliklerin sevabını isteyemeyiz. Şimdi bazı akıllı evveller, bazı kendini çok akıllı zannedenler diyorlar ki bazen, muhakkak sosyal medyada siz de görmüşsünüzdür. Adam ateisttir. Bir iki iyi amel işliyor, bir iki güzel hareket yapıyor. Şimdi bu adam cehenneme mi gidecek? E tabi cehenneme gidecek. Nereye gidecek? Yani sen inanmadığın bir cenneti niye Allah'tan istiyorsun? İnanmadığın bir Allah'tan nasıl bir mükafat bekliyorsun? Yani mantıken de böyle bir şey olabilir mi? İnanmadığın birinden mükafat bekliyorum. Bundan daha saçma bir şey olabilir mi? İnanacaksın ki mükafatını bekleyeceksin. Kabul edeceksin ki mükafatını bekleyeceksin. Böyle kendilerince böyle e, aklımıza şüphe düşürmeye çalışıyorlar ve buna benzer sorular geliyor. İyilik yapanların o iyiliklerinin kabul edilmesinin temel şartı imandır. İman olmadığı sürece ne kadar iyi olursak olalım, bunun Allah katında hiçbir değeri yoktur sevap bakımından. Ha ne olur? Allah Azze ve Celle bu iyilikleri boşa çıkarmaz. Adam iyiyse, ateist de olsa, komünist de olsa, Hristiyan, Yahudi ne olursa olsun, iyi bir insansa, iyilik yapıyorsa, insanlara faydası dokunuyorsa Allah Azze ve Celle ona bu dünyada rahat bir hayat verir. Ona zenginlik verir, ona sağlık verir, ona huzur verir, ona iyi bir eş, iyi bir evlat verir. Yani güzel bir hayat sürer. Bu onun karşılığıdır. Ha bazen mesela bakıyoruz inkarcılar bu sefer haddini aşıyorlar. Buna rağmen Allah Azze ve Celle onlara çok büyük nimetler veriyor. Buna da bizim itikadımızda ne diyoruz biz buna? İstidraç diyoruz. Yani Peygamber Efendimiz buyuruyor ki yani siz birinin inkarda çok aşırı gittiği halde üzerine nimet yağdığını gördüğünüzde bilin ki bu Allah'tan bir istidraçtır. Ne demek istidraç? Adım adım ebedi cehenneme götürmektir. Firavun gibi, Nemrut gibi, Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi, Karun gibi, günümüzdeki buna benzer numune ve örnekler gibi bu onlar için iyilik değil. O nimetler onları daha da şımartıyor, o inkarlarına daha derine gidiyorlar. Dolayısıyla o nimetlerin zirvesindeyken Allah Teala'nın azabı geliyor da ölüm geliyor. Onları bütün o nimetlerden ayırıyor. O kısacık ömürleri bitiyor. Ebedi bir azap başlıyor. Dolayısıyla bu Allah'tan bir istidraçtır. Buna dikkat kesilmek gerekir. Bu da tabi şeytanın fitnelerinden biridir. Yani biz müminler zor durumda olduğumuz zaman, bela musibetlerle sınandığımız zaman bunun mukabilinde e, kafirler, inkarcılar rahat bir hayatta olduğu zaman kalbimize vesveseler gelebiliyor. Sen Allah'a iman ediyorsun, bak bela musibet içindesin. O inkar ediyor, nimet içindedir. Ama Allah'ın sana hazırladığı o cenneti gördüğün zaman dünya hayatı sana bir saniye bile gelmez. Zaten dünya hayatını unutacaksın. Dolayısıyla bu gözle meseleye bakmak lazım. İman olmazsa hiçbir amelin değeri olmaz. Zaten dikkat edin, üç dört şey sayıyor burada Allah Azze ve Celle. Onun başına imanı yerleştirmiş. Çünkü iman olmazsa bu diğer sayacağımız üç şey de olmaz. Olsa bile kıymeti olmaz Allah katında. Birincisi iman ehli olacak. İkincisi devam ediyoruz. Ve amilus salihat, salih amel yapmak. Yani salih amel ederler. İmanla. Çünkü iman salih amel ilişkisi hatta bu bizim akide konularımıza, tartışmalarımıza da girmiş. Hani ameli salih imandan mıdır, değil midir gibi. İmandandır diyenler de var. İmandan değildir. İman tek başına bağımsız ele alınır. Ameli salih belki onu destekleyen e, bir güçtür, e, bir yakıttır manasında söyleyenler de vardır. Dolayısıyla ama ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler esasında iyi incelendiği zaman e, salih amellerin de aslında imanın bir parçası olduğunu bize gösterir. Birçok iman ederlerden sonra, اَلَّذ۪ينَ آمَنُو'dan sonra muhakkak birçok yerde ve amilus salihat gelir. Yani iman, salih amel ilişkisi bu anlamda vazgeçilmez bir ilişkisidir, ilişkidir. İman varsa ameli salih olur. Ameli salih varsa iman vardır. Bu birbirini böyle destekleyen, silsile şeklinde gelen bir şeydir. Dolayısıyla eski alimlerimiz bir örnek verir bu konuda. İman, ameli salih e, bağlamında, yani aralarındaki ilişki babında. Bunları eski e, hacı amcalar buralar onlar iyi bilir ama şu anda biraz e, şey olduğu için, yani nostaljik takılan yerler olduğu için muhakkak gençlerimiz de görmüştür. Eskiden fanuslar vardı, bu çıra dediğimiz şeyler vardı elektrik olmadığı zamanlarda. Yani bu e, şey bir e, şifir nedir, bir fitili vardı, onu yakıyordular, üzerine bir cam şeklinde bir koruyucu bırakırlardı. İşte alimlerimiz diyor ki iman o ateştir, yanan o fitilin ucundaki aydınlatıcı ateştir. Fanus da o koyduğumuz cam da ameli salihtir. Ameli salih olmazsa iman sönmeye yüz tutar.
Yani çünkü imanın yakıta ihtiyacı var. Ben iman ettim deyip salih amellerden yüz çeviren insanlara bakın. Yavaş yavaş o imanlarının da söndüğünü, tepkisiz kaldığını, etkisiz kaldığını, kendilerine bir hayır vermediğini, yavaş yavaş artık bu sefer hani bir de kötü arkadaşlarla beraber olduklarında o şeylerinin, meyillerinin artık imansızlığa doğru gittiğini, küfre karşı bir tepki gör gösteremediklerini, iyilerle destekleyemediklerini görürüz. Dolayısıyla salih amel olmazsa iman sönmeyi yüz tutar ve zamanla tamamen bitmeye gider. O yüzden imanımızı salih amellerle desteklemeye mecburuz yani. Düşünün, namaz kılmayan bir mümin, oruç tutmayan bir mümin, imkanı olduğu halde farz olan haccına, umresine gitmeyen bir mümin, farz olduğu halde, bunu bildiği halde zekatını vermeyen bir mümin. Ne kadar saçma gelir değil mi? Ama günümüzde bunun milyonlarca örneği var. Çevremizde yok, çok uzağa gitmeye gerek yok yani. Yanımıza bak, belki nefsimiz kendimiz de böyleyizdir yani. Dolayısıyla bu neyi gösteriyor? İmandaki problemi, salih amellerin eksikliğinden kaynaklanan problemi bize gösteriyor. Dolayısıyla bu ikisinin at başı gitmesi lazım. İman güçlü oldukça salih amel çoğalır, salih ameller çoğaldıkça iman güçlenir. İkisinden biri eksikse hayatımızda problem çıkmaya başlar ve biz bugün bunu iyiliklerimize kadar hissediyoruz. Tabi iman, salih amel beraberinde bu dünya bir imtihan yurdudur, bir mücadele yurdudur, bir mücadele yeridir. Hak batıl savaşı Hazreti Adem ve şeytanla başlamış, Habil ve Kabil'le zirveye çıkmış, ilk kan dökülmüş ve günümüze kadar gelmiş. Günümüzden de kıyamete bu minval üzere. Şartlar işte şeyler değişir ama işin özü değişmez. Hak batıl mücadelesi devam eder. Ben iman edeyim, salih amel işleyeyim ama kafirlere karışmayayım ya da kafirler benden razı olsun. Böyle bir dünya yok değerli kardeşlerim. Yani e, salih iman eden, salih amel işleyen insanları sevmeyen insanlar da vardır. Şeytan bizim bu amelimizi sevmez. Evvela şeytan. Kendisi harekete, harekete geçer. Seni yoldan çevirdi, çevirdi, çevirmedi. Kendi bu sefer uşaklarını sahaya sürer. Onlarla senin üzerine gelir. Seni rahatsız edip engellemeye çalışır. Dolayısıyla imandan sonra, salih amelden sonra bir mücadele başlar. Yani iman ehliyiz, salih amel ehliyiz. Dolayısıyla biz varız, biz buradayız diyoruz. Biz Müslüman olarak, mümin olarak bu dünya sahasında varız dediğimiz zaman şeytanın uşakları da karşımıza dikilecek ve bizim mücadelemiz başlayacak. Başladığı zaman ne yapacağız o zaman? Geri dönmek var mı? Yoktur. Ve Tevasav bil hakki ve tevasav bis sabır devreye girer. Tabi insan iman ehliyse, müminse, Rabbini tanımışsa, ahireti iyi bilmişse, yani bu konuda bir endişesi varsa, içi yanıyorsa, dert keder sahibiyse, dertli bir insansa yerinde duramaz. İman insanı oturtmaz, iman insanı ayağa kaldırır. Eğer oturuyorsak, imanımız bizi oturuyorsa zaten imanımızda problem vardır. Küfrün bu kadar her tarafı sardığı, sokaklarımıza, evlerimizin içine kadar elini uzattığı bir yerde mümin evinde rahat oturabiliyorsa imanını beş yüz kere, milyon kere gözden geçirmesi lazım. O imanda problem var demektir. Yani çünkü iman aksiyonerdir, insanı harekete geçirir, aktif hale getirir. İnsanı pasifleştirmez. İman insanı harekete geçirir. Harekete geçmiyorsak, bu iman ve salih amellerimize rağmen küfürden rahatsız olmuyorsak, bu etrafımızı saran İslam düşmanlarının davranışları bizi rahatsız etmiyorsa, hala evimizde rahat rahat oturup dizimizi çay eşliğinde izleyebiliyorsa bu imanımızda problem vardır. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? En yakınlarımızdan başlayarak peygamberi bir metodla, sünnete uygun bir metodla hakkı birbirimize ve yakınlarımıza, sözümüzün geçtiği, sözümüzün ulaştığı, elimizin ulaştığı insanlara bunu ne yapmamız lazım? Bunu anlatmamız lazım. Bunu tebliğ etmemiz lazım. Bu hakkı onlara tavsiye etmemiz lazım. Tavasav müşareke babında yine Arapça okuyanlar bilir. Karşılıklı birbirimizi desteklememiz, yani birbirimize hakkı söylememiz. Şu an mesela bir araya geliyoruz, çoğumuz bu hakikatleri biliyoruz ama her dönem bakıyorsun bir hoca geliyor, bize nasihat ediyor, hakkı tavsiye ediyor. Belki unuttuğumuz, belki ihmal ettiğimiz, belki aklımızdan çıkan, belki önem vermediğimiz bazı şeyleri bize hatırlatıyor. İşte bu tevasav bil hak kapsamına giriyor. Dolayısıyla sürekli bizim birbirimizi gözetlememiz, birbirimizin e, şeyi destekçisi, takipçisi olmamız, yanlışlarımız varsa yine hikmetle, yine sünnete uygun olarak birbirimizi uyarmamız, e, iyiliklerimizi desteklememiz, güzelliklerimizde kol kanat germemiz gerekiyor ki biz güçlenelim, sesimiz güçlü çıksın, daha da güçlenelim ve bu hak artık sokaklarımıza da hakim olsun, alışveriş merkezlerimize de hakim olsun, okullarımıza da, başta tabii evlerimiz olmak üzere hakim olsun ve bu hak yükselsin bizimle beraber inşallah her tarafa yayılsın. Dediğim gibi iman ettik, ameli salih işledik, hakkı birbirimize tavsiye ettik, tebliğ ettik. Ehli e, küfür, ehli şeytan rahat durmaz. Günümüzde olduğu gibi geçmişte de böyleydi. Günümüzde de böyledir. Kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Yani sen iman ehliysen, biz iman ehliysek, Salih ameller işliyorsak, birbirimize hakkı tavsiye ediyorsak, hakkı tutuyorsak, hakkı destekliyorsak, bu şeytanın ve yarenlerinin, şeytanın ve avanelerinin zoruna gider. Bizim karşımıza dikilirler. Bize türlü türlü oyunlar, hileler, musibetler, belalar getirirler, getirmeye çalışırlar. Bizi ortadan kaldırmaya çalışırlar. Bak mesela Kur'an-ı Kerim'e saygı mitingi oldu. Yani en evvela ses nereden geldi? En yakınımızdaki kafirlerden geldi. En evvela kim ses çıkardı, kim anırdı? İsveç'teki adam sesini etmedi. Belki onlar daha anlayışlı karşıladılar. Hakkınızdır. Kur'an'ınıza bir tanesi geldi, bir aptal geldi, hakaret etti. Yani siz de onların tırnak içinde söyleyeyim demokratik hakkınızı kullandınız, çıkıp bir miting yaptınız. Çok da şey yapmadılar. Ama bizim içimizdeki İsveçliler onlardan daha çok anırdılar, daha çok kahroldular yani. Yani bunun bir de Batman gibi bir mıntıkada bir yerde olması onları daha da kudurttu. Yani rahat durmazlar demek istediğim. Yani sen iman ehliysen, hakkın sancağını yükseltiyorsan muhakkak şeytanın sancağını yükseltenler de senin karşısında duran, senin karşında duracak. E burada bize ne geliyor? Bize bu sefer sabır geliyor, gerekiyor. Ve tavassav bis sabır. Bunlar hepsi zincirleme birbirleriyle irtibatlıdır. Başta söylediğimiz gibi. İman varsa ameli salih olacak. Ameli salih varsa bu birbirimize hakkı, tebliği gerektirecek. Tebliğ varsa mücadele var demektir. Mücadele olduğu zaman da tabii ki küfürle karşı karşıya geleceksin. Hoşuna gitmeyen şeylerle karşılaşacaksın. Bela musibetlerle belki karşılaşacaksın. Yani bunu istemiyoruz ama bu mücadelenin tabiatında olan bir şeydir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram bununla karşılaşmışsa bizim de karşılaşmamız kaçınılmazdır. Dolayısıyla bu mücadelede bize en büyük azık sabırdır. Sabrımız olmazsa hiçbir şey elde edemeyiz. Sabır insanı insan, belki de sultan eder diyen çok doğru söylemiş. Yusuf Aleyhisselam sabrıyla o konuma geldi. Yani peygamberliğiyle değil yani. Sabrıyla o konuma geldi. Zaten peygamberliği, zaten azizdi. Ama sabretti. Allah'ın onu sınamasını kabul etti. Boyun eğdi. Tahammül etti. Allah Azze ve Celle onu on iki on beş sene sonra, kaç sene sonraysa artık onu Mısır'ın azizi etti. E biz ne yapıyoruz? Biz sabırsız davranıyoruz. Tabi sabır geniş bir kavramdır. Yani onu da açmak icap eder. Çünkü günümüzde hakikaten sabra, tahammüle ihtiyacımız var. Yani hayatın her alanında sabrımız tükenmiş. Bu teknolojinin gelişmesiyle, imkanların genişlenmesiyle, her gün her şeyin yenilenmesi sebebiyle bir sabırsızlık ruhumuza işlemiş. Her şeyin bir anda olmasını istiyoruz. Bir anda. İki, mesela ben bir sohbet yapıyorum, bu sohbetle hepiniz mesela evliya konumuna gelin. Böyle bir şey yok yani. Sabırla yavaş yavaş, belki milyon kere söylenir, belki e, milyar kere tekrar edilir, belki işte bazı şeyler yüzlerce defa söylenir, anlatılır. Sabredilir ve insan sabırla muradına erer. Bunun dışında bir yolumuz yoktur. Sabrı alimlerimiz yani genelde üç kısma ayırıyorlar. Yani ibadette sabır. Çünkü hakikaten Yani ibadetlerimizin devamlı yapılabilmesi için bu ibadetler, hani namaz bir günde beş vakittir. Uykusuz kalıyoruz sabah namazında. Diğer vakitlerde hani özellikle işi ağır olan kardeşlerimiz yoruluyorlar. Akşam namazı ağır geliyor, yatsı namazı nefse ağır geliyor, sabah namazı daha da ağır geliyor. Dolayısıyla oruç bazen yaza geliyor, ya zaten hepimiz yaşadık, nefse ağır geliyor. Hacca gitmek başlı başına bir sıkıntıdır. Öyle hac göründüğü gibi kolay değildir. Orada çok ciddi bir sabra, tahammüle ihtiyaç vardır. Dolayısıyla işte ne bileyim zekat verince yine hakeza o sabrı göstermek gerekiyor. Dolayısıyla ibadetlerde bizi devamlı kılacak şey sabırdır. Devamlı ibadetlerimizi hakkıyla ifa edebilecek, bizi o anlamda hayatımızın sonuna kadar götürecek yegane kaynağımız, yegane işte yakıtımız sabırdır. Bir de musibetlere karşı sabır. Bize söylediğimiz bela musibetler geliyor. Allah Azze ve Celle bizi deniyor. Düşmanları bizim başımıza salıyor. Kalbimizi kırıyorlar, bizi incitiyorlar. Değerlerimize hakaret ediyorlar. Yeri geliyor kardeşlerimiz şehit oluyor. Dolayısıyla bu musibetlere karşı sabrederek ancak kazanabiliriz. Musibetlere karşı sabrederek, musibetlerin manasını bilerek, onu gönderenin kim olduğunu, niçin gönderdiğinin farkında ve idrakinde olarak ancak sabrımızla bu musibetleri aşabiliriz. Yoksa insanoğlu olarak biz aciziz, zayıfız yani. Biz nereye dayandığımızı bilmezsek, kimin için bu mücadeleyi yaptığımızı bilmezsek, bu bela musibetlerin nereden kaynaklandığını bilmezsek, buna karşı dayanmak çoğu insana zor geldi. Hatta çoğu insan da bu yolda dökülüyor maalesef, sabredemiyorlar. O yüzden sabır, sabır, sabır. Bir diğeri günahlara karşı sabır. Yani gün özellikle genç kardeşlerimizin Rabbim yardımcısı olsun, ayaklarını sabit kılsın. Günahları onlara kerih göstersin böyle. Helali onların kalbine yazdırsın. Hakikaten işleri zordur. Rahmetli babam, Allah ona ve tüm ölmüşlerimize bu mübarek gün ve ay, e, ay e, hürmetine rahmetiyle muamele etsin inşallah. Hep derdi, bir de doksanlı yıllarda biz yaşardık. O dönem şimdiki yani o dönemin e, şeyleri, insanları bugüne göre yani hakikaten melektiler yani. En böyle fahiş giyinen kadının en fazla yarım koldu böyle. Yarım kol. Babam o zaman derdi, Allah dedi vallahi bugünün gençleri Allah'ın veli kullarıdırlar. E demek bugünü görseydi belki başka bir şey söylerdi yani. Hakikaten bugünün gençleri bu kadar haramın açıktan, bedavadan, kolayca yapıldığı, işlenebildiği bir dönemde işte sohbete gelebiliyorlarsa, namaz kılabiliyorlarsa, haramdan sakınmaya çalışabiliyorlarsa emin olsunlar Allah'ın en veli kullarındandırlar. Allah'ın en sevdiği kullarındandırlar. O harama sabretmek Öyle her baba yiğidin harcı değildir. Çoğu insan patır patır dökülüyor maalesef. O yüzden harama karşı sabretmek. Sabrettiğimiz zaman Allah Azze ve Celle o imanın tadını kalbimize yerleştiriyor. Bize helali nasip ediyor. Bizi iffetli kılıyor. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Bir diğeri, ben Seyyid Kutub'da okudum. Ee, bugün yine en çok ona ihtiyaç duyuyoruz. Ee, başka yerde ben bu şeyi okumadım doğrusu. Çünkü Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh uzun süre zindanda kaldığı için zindanın o meşakkati çekenler bilir, zordur. Yani bazen insan canından acizdir. Diyarbakırların tabiriyle. Canından acizdir yani. Kendini çekemiyor. Dolayısıyla zindan şartlarında, cezaevi şartlarında insanın sabrı tükeniyor. Bu sefer o beraber mücadele ettiği, belki birbiri için hayatını, canını feda edebileceği kardeşleriyle bazen ne yapabiliyor? Birbirine girebiliyor. Bu normal ortamlarda da böyledir. Dolayısıyla Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh diyor ki, bir de diyor insanın Müslüman kardeşine karşı sabrı. Nefsine hoş gelmeyen, işte ahlakı ona hoş gelmiyor, ne bileyim konuşmasını beğenmiyor, bazı ahlakı, bazı huyları onun hoşuna gitmiyor, ona ters geliyor, zoruna gidiyor. İşte bu Müslüman kardeşinin bu ahlakına karşı da tahammül yine sabrın kısımlarından biridir. Dördüncü kısmıdır. Ve bugün en çok yani bir İslami dert etmiş bir e, davanın erleri icabında olarak, Müslümanlar olarak en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biri budur. Çünkü şeytan bizimle uğraşır. Biz şeytanı iyi tanımıyoruz. Hakikaten iyi tanımıyoruz. Şeytanın direkt gelip bize böyle hani git namaz kılma, zina et, git faiz al, git işte ne bileyim işte ya namaz, oruç tutma, oruç nedir, hacca gitme, hac nedir gibi şeylerle bize telkinde bulunacağını zannediyoruz. Öyle değil yani. Ya o der ki uykun geliyor, sohbet de nedir, yorgun argınsın, haftaya gidersin. Sana öyle bir tatlı gösterir ki hakikaten uyur kalırsın yani bilmezsen. Müslüman kardeşi ya bak, hele tipe bak, hele giyime bak, ya hele bak bu söz söylenecek sözdür, ya ne biçim bir adamdır, ne biçim bir insandır. Der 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 senin gözünde karartır. Halbuki Seyyid Kutup e, Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, yani hakikaten buna dikkat ettiğimiz zaman, bu ölçüyü kulağımıza küpe yaptığımız zaman hakikaten birçok sıkıntıyı aşmış olacağız. Diyor ki mesela İslam hukukunda bir gemi düşünün, bir gemide on tane insan var, dokuzu canidir. Belki her biri onlarca cinayet işlemiş, biri masumdur. Diyor sen o, o bir masum yüzünden o gemiyi batıramazsın.
Dokuz cani var, hadi batıralım, o da o masum da onlara kurban olsun diyemezsin diyor. Aynı öyle de evet, belki arkadaşında, belki kardeşinde, hani hoşuna gitmeyen belki diyelim ki on tane huyu var. Yani hoşuna gitmiyor. Yemek yemesini beğenmiyorsun, su içmesini beğenmiyorsun, oturmasını beğenmiyorsun, konuşmasını beğenmiyorsun. Aranızda ufak sıkıntı olmuş, canın sıkılmış ona. Ama beri taraftan mümin kardeşindir. Senin için ölüme gidecek arkadaşındır. Onlarca güzel huyu vardır. Onlarca insanın belki hidayetine vesile olmuş. Ehli namazdır, ehli niyazdır, ehli camidir yani. Dolayısıyla sen o beş on tane hatasını diğer o şeye kurban etmen lazım. Diğer güzel huylarına kurban etmen lazım. Böyle bakmazsak olaya iki insan bir araya gelip kalamaz. Yani evli insanlar biliyor. Yani hiç kimsenin evliliği dört dörtlük değil yani. Bir ömür beraber geçiriyorsun. Belki bazı evliler var, her gün kavga ediyorlar. Ama niye katlanıyorlar birbirlerine? Birçok sebep var. Bir sebebi de mesela iyi güzel günleri de, anları, saatleri de oluyor. Tartıştıkları zaman o günün hatırına veriyorlar. O anın hatırına veriyorlar. Bu şekilde geçiriyorlar. İşte biz de kardeşlerimizle münasebetimizde hoşumuza gitmeyen şeyleri olduğunda bu bakış açısını yakalamamız lazım. Birbirimize tahammül etmemiz lazım, sabretmemiz lazım. Birbirimize sabrı tavsiye etmemiz lazım. Bunların geçeceğini, bunların biteceğini, bunların acılığının geçip tatlılığının kalacağını iyi bilmemiz lazım. Dolayısıyla bütün bunlar, yani iman etmek, salih amel işlemek, hakkı tavsiye edip sabrı tavsiye etmenin hepsi nerede geçiyor? Allah'ın bize sunduğu bu zaman diliminde, yani bu, bu ömür içinde geçiyor. Dolayısıyla bu ömrü bu şekilde hakkıyla ifa edenler, hakkıyla değerlendirenler işte o zararda olan insanlardan istisna ediliyorlar. Ama o zamanın kıymetini bilmeyip bunları ihmal eden insanlar maalesef o zararda olan insanlarla beraber onlar da ziyana uğruyorlar. Rabbim bizi bu saydığımız dört sıfatı üzerinde taşıyan ve hem dünyada hem ahirette ziyandan kurtulan kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun.